E, cezai kısmına bakar isek iki bin on üç Ocak ayından itibaren e, tüm işletmelerin risk değerlendirmelerini, risk analizi çalışmalarını yapmaları gerekiyor. E, elbette ki az tehlikeli sınıf için e, işverenlere, örneğin bu bir eğer bina ise bina yöneticilerine iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi olmadan da e, kendi risk değerlendirmelerini hazırlamaları konusunda geçici olarak bir yetki verildiyse de bu süreler tamamlandıktan sonraki, o da iki bin on altı yılının e, Haziran'ı, e, dolayısıyla tekrar e, kendileri yapmış olsalar dahi yeni risk değerlendirmelerine ihtiyaçları olacak. Eğer ki risk değerlendirmeleri yapılan te-, teftişler konu sırasında görülemez ise veya bunlar hatalı yapılmış ise e, o takdirde tabii cezai şart gelecek. E, ve her ay başına geriye dönük olarak da bu cezalar e, uygulanacak. E, yanlış hatırlamıyorsam e, risk değerlendirme dokümanlarının yapılmamış veya bulunamıyor olması halinde üç bin lira, geriye dönük olarak da her ay içinde dört bin beş yüz lira gibi bir ceza, para cezası söz konusu.